Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, C S G O'ya gelen yeni kasa hakkında biraz konuşacağım ve yaz indirimlerinden biraz bahsedeceğim. Yani görmüş olduğunuz gibi yaz indirimleri geldi ve uzun zamandır video gelmiyordu, bu yüzden kusura bakmayın. Öncelikle e, yaz indirimlerinden biraz size bahsedeyim. E, bir sürü oyun indirime girdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani bunu anlatmama gerek yok. Her sene zaten oyunlar indirime böyle giriyor. E, şu bedava eğlence kısmından biraz bahsedeyim size. Bunu ben sonuna kadar yapmıştım arkadaşlar. onuncu seviyeye kadar yaptım. E, ipucu falan e, veriyor. Oyun buluyorsunuz. Mesela ipucu bir ritim getirir, zenginlik falan böyle ipucu veriyor. Siz de buralardan bulmaya çalışıyorsunuz. Tabii ben yaptığım için e, bakmaya gerek yok. Böyle arıyorsunuz. İlla ki bulursunuz arkadaşlar. Kolay bir şey zaten. E, ayrıca arkadaşlar her gün bedava kart alabiliyorsunuz. E, kuyruğu tamamlayarak. Ben bugün yapmış mıydım? Yok, yapmadım. Dün yaptım. Bakalım kart verecekmiş. Şu kuyruğu bir tamamlayalım iki dakika. iki saniye hatta. Şöyle bitirelim kuyruğu. Bakalım kart verecek mi? Dün yaptım. Geç saatlerde yaptım. Ha, verdi. Evet, bakalım, e, altmış kuruşa bedava kart aldım. İşte her gün böyle kart alabilirsiniz arkadaşlar. E, onun harici şimdi yeni gelen kasadan biraz bahsedeyim. E, ayrıca nelere yatırım yapabileceğiniz, e, yapabileceğiz bu ay. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Öncelikle yeni gelen Recoil kasası. E, içindekiler gayet güzel. E, işte U S P S Print Stream, U S P S'in çıkmış. A W P, bir tane A W P, şuna bir bakalım arkadaşlar. Ya. <clears throat> Bug falan oldu galiba. Şöyle pazara gidelim. <clears throat> Evet. A W P gayet güzel. Bir de, e, yanılmıyorsam keleş skin de vardı. O da çok güzeldi. E, gerçekten bayağı güzel olmuş. Evet. Bir de A K kırk yedi var. O da çok güzeldi. Onun harici, e, pek beğendiğimi söyleyemem. Ama pembe ve kırmızılar gayet güzel olmuş. Yani ileride bu kasaya yatırım yapabilir eğer, e, havuzdan çıkarsa. Şu an oyundan düşebiliyor arkadaşlar. Ölüm maçında A F K bırakıp, e, bu kasayı düşürebilirsiniz.
Onun harici bu ay nelere yatırım yapabilirsiniz? Biraz ondan bahsedeyim. E, kapsüllerden bahsetmeme gerek yok zaten. Önceki videoda onlardan bahsettim. E, Clutch Case yükselecektir gene. E, zaten yani bu satırdaki, yani satır demeyeyim de bu sayfadaki bütün kasalar yükselecektir. Sadece şu iki kasa haricinde. E, yani aynen hepsi yükselecektir neredeyse. Belki Prisma ikiden şüpheliyim ama geri kalanları hepsi yükselecektir. E, Fracture Case, e, bu da yükselecektir ama biraz ri-, riskli olur gene yatırım yapmanız. Yani pek tavsiye etmem. Gamma iki tavsiye ederim. Gayet iyi yükselir. E, opera, operasyon kasası yükselecektir. Revolver yükselecektir. Chroma iki, Gamma, Spectrum bunlar yükselecektir arkadaşlar. Özellikle operasyon kasalarının bayağı artacağını düşünüyorum. <clears throat> Ha bakın, e, yeni gelen A K de buymuş. Yani bu gerçekten efsane bir skin. Yani bir de sticker yapıştırdığınızı düşünün buna. Gerçekten efsane durur. Danger Zone kasası yükselecektir. <clears throat> E, Bravo Case de aynı şekilde, zaten bahsetmeme gerek yok. Yani bu kasalar yükselecektir arkadaşlar. Prizma'dan biraz şüpheliyim. Prizma kasalarından hepsinden şüpheliyim açıkçası. E, yatırım yapmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü bu kasalar, e, çok var bundan stokta. <clears throat> Yalnız Weapon Case gerçekten artmaya devam ediyor. Yani en son bin liraydı video çektiğimde. Şimdi bin yüz elli olmuş. Paranız varsa alın. Onun haricinde C S yirmi kasası yükselecektir. Buna da yatırım yapmanızı çok öneririm. Aynı şekilde Broken Fang kasası da yükselecektir. Horizon Case de yükselecektir. Bunu da tavsiye ederim. <clears throat> Bir dakika, Aramar iki altmış. Aramar bir türlü yükselmedi arkadaşlar. Allah'tan da yatırım yapmamışım yani o zaman. Ee, operasyon kasaları dediğim gibi yükselecektir arkadaşlar bu Vanguard, e, Weapon Case'te. Onun harici bu ay, e, yatırım hakkında diyeceğim bir şey yok. Kapsüller, e, ne zaman eski fiyatına döner diye bir yorum aldım. E, yani arkadaşlar eski fiyatına ne zaman döner? Yani eski fiyatı derken neyden bahsediyorsunuz tam anlamadım ama yani bir on lirayı bulur diye düşünüyorum iki ay sonra mesela. En geç iki aya bulu, bu, e, on liraya bulur arkadaşlar. Konuşamadım.
Ee, indirim ne zaman kalkacak? Ee, bunun hakkında pek bir fikrim yok ama yani yaklaşık bir aya ya da on beş güne kalkar diye düşünüyorum. Ee, yani bayağı geç kalkıyor arkadaşlar indirimler. Geçen seneden de, e, bildiğimiz üzere iki bin yirmi birden. Ee, bu arada en çok, e, kapsüllerde Challengers'ın artacağını düşünüyorum. Geçen sene de öyle olmuştu. Aa, kapsüllerden bahsetmemize <laughs> gerek yok dedik ama video başında gene de bir ufak bahsedelim. Ya önceki videoda detaylı olarak anlattım zaten. Legends'ın da artacağını düşünüyorum bu sefer. on liraları bulur. Contenders'tan şüpheliyim yani. Bir sürü kişi yatırım yaptı. Ne olur ne olmaz. Bundan şüpheliyim. Ee, başka anlatacağım bir şey yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.